Çəkmədim. Yox, o bu dağları al. Mələsəmdir. <laughs> Kamerada daha səna asan izləyək. Ha, orada. Dur, indi açasam. Yaxın çəkmək idi. Zəfərimzə villasına. Nə villası la. Bu ne düdük sesi ya? Sen bir düdük göster. Şimdi hadi, hadi. iki dakika sonra çalışırız. Fethi odur, gidiyor. Tabii, şey istiyorsun ki evet Meman'ın dağlarını çekiyoruz. Meman, evet, sıra Meman'a geliyor ve güneş oldu. Güneş olduğu için iyi çekemiyoruz. Çeşmesini çekiyoruz. K kızlar taşıyor. Daha neler neler. Man avcıları sansarı öldürmeye gidiyorlar. Hadi sansar, sansarı öldürmek civcikleri rahatlatacak tabi. Köyün güzelliğini çekiyoruz. Köyün güzelliği. Evet dağlara çıkıyoruz. Olsun. Bırakana, oh, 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 oh. Meman köyü şimdi ortalıkta. Bizim erkek köpeği. O tam o Nerede ha? O. O biri açar ha. Evet tam tepedeki. o şeyi aç. Tam tepedeki ağaç. Kapat <Sessizlik> kapat. İnsan bu. <Sessizlik> <Sessizlik> evet, Neman'ın o güzel <Sessizlik> dağları. <Sessizlik> Gurbetten selam yollarım. Oh, ben bu tıfori işi tıfori, çok severim. Yakın o etmiş. Susun falan dur çekem dur. Sizler de ben vereceğim. Ulan nasıl çıktı? Evet, Memanın köyleri. Ay köpeğim, bak lan, kameraya bak. Benim bir numaralı Mamanın <laughs> köpeği. <laughs> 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 Vay bakın artık köpeğime bakın. Evet mamanın firma köpeği tamam. Bir daha bu tarafa.